Bilgi eğlence sisteminizi kişisel tercihlerinize göre değiştirebilirsiniz. Parmağınız ile ekrana dokunun ve düzenleme modu görünene kadar tutun. Düzenleme modu ile dokunmatik ekranı, sürücü bilgisini kişiselleştirebilirsiniz. Dokunmatik ekranı dokunarak değiştirebilirsiniz. Dokunmatik ekranınıza başka bir sayfada ekleyebilirsiniz. Sayfanızı kişiselleştirmek için bir artıya dokunun. Kullanılabilir özellikler, araçlar olarak adlandırılır, parlak gösterilir. Sayfaya eklemek için bunlardan birine dokunun. Ayrıca parmaklarınız ile dokunarak ve hareket ederek sayfalar arasında gezinebilirsiniz. Bir sayfayı veya aracı silmek için nesneyi çöp kutusuna taşıyın ve onaylayın. Yaptığınız değişiklikleri kaydetmek için sol oka dokunun ve kaydedin. Sürücü bilgi ekranını değiştirmek için aynı şekilde resme dokunun.